Bildiğimiz, yıllardır uyguladığımız bazı bir tasarımlar var. Bu tasarımları hep en iyisi bu zannediyoruz. Ama pandemi, iklim krizi bize hep bir şey gösterdi. Vizyoner yeniliklere ihtiyacımız var. Artık o think out box, tamamen kabın dışını düşünerek daha gelecekte ne yapmalıyız? Hedeflerimiz ne olmalı? Ya bugün aynı şeyi ezberlemek yerine, aynı şeyi yapmak yerine biz gelecekte esasında neye hazırlıklı olmalıyız? Biz mühendislik grupları olarak TTMD, MTMD, diğer her kademesindeki insanlar buna konsantre olmalı. Aynı şeyi ezbere yapmak yerine biz geleceği nasıl tasarlamalıyız? Bence bugünün en büyük kazancı bu olacak.
MechTalks Son Şans panelinden nasıl bir sonuç çıkarabilirsiniz?
Bir kere katma değeri olan yeni iş modelleri çıkacağına ben eminim. Tamam, sürekli pandemiyi konuşuyoruz ama pandemiyi konuşalı bir yıl oldu yaklaşık, bitirdik. Çünkü artık yapılacak her şey yapılıyor ve biliniyor. Ama gelecekte ne yapacağız? Biz mühendisler olarak halkı nasıl bilinçlendirebileceğiz? Bence en son sonuç olarak bu güzel olacak.